Merhaba arkadaşlar. 13 Temmuz 2020 Pazartesi günündeyiz. Aracın bir takım eksikleri vardı. Onlar için EFT Oto Ekspertize götürdüm. Sabah 8.30 randevu almıştık. Yaklaşık bir hafta kadar kalacak bir işi var. Daha önce söylediğim gibi videolarda bu kaputun verniği çatlamıştı. İlk sahibinde yapıldığı zaman temiz boyanmamıştı. Bu kaputun boyası komple kazılacak. Yeni boya atılacak. Sıfırdan boya atılacak. Sol tarafı orijinal zaten. Şöyle göstereyim. Şurada bir yer vardı arkadaşlar. Şurası şöyle gördüğünüz gibi çizik. Yine dediğim gibi bu şekilde aldım aracı ben. Şöyle bir çizik var. Şurası ezilmiş. Boyası göçük düzeltme düşünmüştüm ama olmuyormuş. Burası da çıta üzerinden boyanacak. Kapı yarım boyanacak. Bu sağ çamurluk da ustanın dediğine göre herhalde ya şuradan atarım dedi ya da şöyle bir yarım yaparım dedi. Şurası da boyanacak. Burada bir işlem var çünkü. Burası yapılacak. Tamponları da komple boyatmak istiyorum. İçine girmişken temiz olsun, güzel olsun. Çünkü aracı gösteren tamponları. Tampon, ön ve arka tamponları da komple sökülecek. Onlar da boyanacak. Tamponları şöyle ufak mesela çatlağımız var şurada. Ufak tefek sürtmeler, boya kalkmaları var. Şöyle, şuraya da gösterelim. Şuralarda mesela. Usta dediğine göre cumartesi çıkar dedi araç. Bugün aracın ikinci günü. Bir aracı kontrol etmeye gideceğim, bakacağım. Dükkanı açtım. Bakalım dünden bu yana ne yapmışlar, onu göreceğiz. O vesileyle de MT-07 uzun süredir kullanmıyordum. 6-7 aydır kullanmıyordum. Bir onu bir bakalım. Kullanabiliyor muyuz, kullanamıyor muyuz? Görüşmek üzere. Bugün ikinci gün, 14 Temmuz. Araca bakmaya geldim. Gayet hızlı gidiyor. Şöyle göstereyim. İlk günden arkadaşlar hemen tamponlar sökülmüş, kapı sökülmüş. Hazırlıklar devam. Şöyle göstereyim. Evet, arka tampon da sökülmüş. Stoplar, astar boyaları atılmış. Gösterdiğim yerler sağ arka kapı üstü. Boya hazırlığı yapılmış. Zannedersem yarın boyanacak herhalde. Burada da sökülen parçalar. Kaputumuz burada. Kaput komple boyası kazındı. Sıfırdan boya atılacak. Burada. Burada tamponun parçaları. Park sensörü parçaları, bunlar da boyanacak. Burada da tamponlarımız.
Onlar da burada herhalde astarları atılmış. İyi, güzel yani, bir güne göre güzel. Gayet hızlı gidiyor. Herhalde usta cumartesiden önce bitecek herhalde ha?
Vallahi elimizden geleni yapıyoruz.
Kolay gelsin. Dördüncü gündeyiz. Dün gelemedim araca. Dün parçalar boyandı. Kaput ve tampon parçaları boyandı. Bugün de montaja başlandı. Şöyle göstereyim. Evet. Ön tamponun montajına yetişemedim. Ön tampon takılmış. Gayet iyi görünüyor. Pasta cilası yapılmış. Sağ kapıda boyanan yere de bakalım. Evet. Gösterdiğim yer sağ kapı üstü. Sağ arka çamurluk. O da boyanmış. Bu şekilde. Parçalar takılacak, onu bekliyorum. Aracı teslim alacağım galiba bugün. Burada da arka tamponumuz boyanmış. Park sensörü ve çıtaları takılacak. Bu şekilde. Evet, Emin Usta kaputun pastasını yapıyor. Kolay gelsin. Arka tampon ve stoplar da tamam. Az kaldı. Yavaş yavaş toplanıyor.
Alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder, 'cause I'm not dying alone.
Evet arkadaşlar, Mercedes'in bakımı, boya işlemleri bitti. Emin Usta, Burhan Usta, Cem Usta, hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir işçilik çıkarttılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I lost my best friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again.